Şehirlerin gökyüzüne uzanan devasa yapılarını hiç düşündünüz mü? Modern mimarinin kahramanı betonun hikayesini sizlerle paylaşmak istiyorum. yirminci yüzyılın başlarında kentler adeta nefes alamıyordu. Artan nüfus, yükselen talepler. Mimarlar ve mühendisler çözüm arıyordu. İşte tam da bu noktada beton sahneye çıktı. Düşünsenize, elinizde öyle bir malzeme var ki, istediğiniz şekli verebiliyorsunuz. Kıvrımlı, düz, yuvarlak. Hayal gücünüzün sınırları kadar özgürsünüz. Üstelik dayanıklı ve ekonomik. Modern mimarinin dehaları için bundan daha iyisi olamazdı. LeCorbusier gibi vizyoner mimarlar betonun bu potansiyelini hemen keşfetti. Onlar için beton sadece bir yapı malzemesi değil, adeta bir tuval gibiydi. Yalın ve güçlü. Bu yalınlık öyle etkileyiciydi ki, brutalizm akımıyla birlikte betonun doğal dokusu binaların yüzeyinde gururla sergilenmeye başlandı. Peki ya günümüz? Çevrenize bir bakın. O muhteşem gökdelenler, zarif köprüler, etkileyici müzeler. Hepsinde betonun imzası var. Çünkü beton sadece bir yapı malzemesi değil, modern yaşamın ta kendisi. Gücün, dayanıklılığın ve yaratıcılığın mükemmel uyumu. Beton, yüzyıl önce olduğu gibi bugün de mimarların en güvenilir dostu. Her yeni projede, her yeni tasarımda bize sınırsız olanaklar sunmaya devam ediyor. Modern mimarinin bu sessiz kahramanı, kentlerimizi şekillendirmeye devam ediyor.